Uzun diyorum ya. S verdiği kadarıyla vermiyor. Böyle bir saniye iki saniye sonra bir daha bir şey yakıyor hemen. Kimisinde aralık çok uzun oluyor. Kimisinde çok kısa oluyor.
Tamam.
Isınacağız. Bir önceki oyun da böyleydi. Sonradan gaza geliyor.
Tabii ki.
Açılacağız, açılacağız.
Açılacağız yavaş yavaş. Lazona.
<laughs> Ben bu tarafa geçebilirim.
Hayır.
TC6 DT4. NSA yanıyor. İnkübatör.
Tamam.
Faruk yanmıyor. Yani FRK. Cap pardon kar yanıyor. Paralel portun yok. Gibi bakma bana. Evet. Ne?
Pil.
Yok. Pil yok. Hemen hızlıca başlıyorum. Şeyle. Neyle başlasak?
Morse mu?
Morse'la başlayalım. Şu Morse'dan kurt.
Neler gidiyor?
Bir dakika bir dur. Kısa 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 kısa. Kısa kısa. Uzun kısa. Uzun kısa kısa. Daha ne vereyim amına koyayım? Full.